İnce. İnanılmaz ince. Sen çok incesin. Sen geçersin ya. Çok kolay. Çok rahat, çok profesyonel. Aa bak. Kaybettim bile. İnanılmaz. Hafif. Baksana bu ne? Oh sen... Oh yürümüyorum ya. Of. Muhteşem ya. Dur. Ancak hızlı alıyorum ama o da trafikte çok işime yaramıyor. Su da var mesela. Yine kaybettim bunu ya. Neyse. Canı sağ olsun ya.
Ya basma ya bisikletimi ya.
Ya ben seni kaybettim mi? <laughs> Hiç iyi değilsin.
Ben senin peşindeyim. Bohdan'a diyorum.
Siz ciddi misin? Ben sandım ki sen öne gittin. Ben seni bulmaya çalışıyorum biliyor musun? <laughs>